Dünyaca ünlü futbol sitesi Transfermarkt'ın raporlarına göre Arda bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren, yani son bir takvim yılı içerisinde piyasa değerini en çok arttıran on futbolcudan biri konumunda. Milli yıldızımız yıla kırk beş milyon euro ile başlamışken bu değerin üstüne bir kırk beş daha ekleyerek yüzde yüzlük bir artışla değerini tam doksan milyon euroya yükseltti ve onuncu sıraya aldı. Ancak dürüst olmak gerekirse iki bin yirmi beş Arda için o kadar da parlak başlamamıştı. Yılın ilk beş ayında Carlo Ancelotti yönetiminde adeta kulübeye hapsolan Güler sadece yedi yüz on sekiz dakika süre bulabilmişti. Özgüven futbolda son derece belirleyici bir unsur. Zira Arda gibi lider ruhlu, sadece topa değil oyuna hükmetmek isteyen profiller kenarda bekleyerek değil sorumluluk alarak büyürler. Çünkü bu tarz oyuncuları özel yapan şey karar mekanizmalarıdır. Zaten onu buraya getiren şey anlık fiziksel patlamaları değil, sürekli doğru tercihler yapan sakin futbol zekasıydı. İşte böyle bir oyuncunun devamlı sonradan girip on on beş dakikada kendini göstermeye çalışması bazen tüm tuşlara basar gibi alelacele oynamasına sebep oluyordu. Fakat Xabi ile birlikte değişen ilk şey buydu. Her yetenekli genç gibi hata yapsa bile bir sonraki maçta oynayacağını bilmek onun sakin kaldığında artan kreatif tarafını yeniden boostladı. iki bin yirmi beşin ikinci yarısında iki bin kırk altı dakika süre aldı, dört attı, dokuz attırdı. Üstelik Arda bunu Avrupa'nın herhangi bir orta sıra takımında, gelişime açık bir Dortmund veya Ajax'ta değil, Real Madrid gibi beklentinin en yukarıda olduğu dünyanın en rekabetçi kulübünde yapıyor. Bakın, Real Madrid sosyal medyasını ancak gerçekten çok yakından takip ediyorsanız bunu anlayabilirsiniz. Ben hayatımda böyle bir stres unsuru görmedim. Hani bizim taraftarlarımız için acımasız deriz ya, burası onun beş katı. İnanılmaz bir tahammülsüzlük. Burada başarısız olmaya asla hakkınız yok. Hatırlarsanız Arda'nın Real'e transfer olduğu dönemde herkes burada tutunup tutunamayacağını konuşurken ben Real Madrid'de başarısız olmak için önce Real Madrid'e gitmeyi başarmak gerekir demiştim. Ancak gerçek şu ki burada kalıcı olmak buraya transfer olmaktan çok daha zor ve Arda gözlerimizin önünde bunu da başarıyor. E rakamlar ortada. Bu sezonki tüm maçların yüzde seksen üçünde ilk on bir başladı. Tüm muhtemel dakikaların yüzde yetmiş ikisinde sahada kaldı ve takımının kaydettiği tüm gollerin yüzde yirmi ikisinde, başka bir deyişle her beş golün birinde doğrudan pay sahibi oldu. O artık sadece Real Madrid'li Arda değil, Real Madrid gibi bir takımın as oyuncusu Arda. Umarım oyuna ve gelişime karşı duyduğun bu açlığı hiçbir zaman kaybetmezsin. iki bin yirmi altıda da kaldığın yerden hem futbol zevkimizi hem göğsümüzün kabarıklığını hem de performansını boostlamaya devam edersin. Üstün başarılar ancak çok çalışarak elde edilir. Çok çalışmaksa çok enerji gerektirir. Enerjin düştüğünde enerjini boostla.